Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey yapmayacağız ama size duyuru yapacağım. Biliyorsunuz 400 video çektik bu kanalda. Vallahi 400 video çektik. Güzel yani, fazla çekmişiz video. Neyse, konumuzu uzatmayalım. 400 videoya özel yeni site açacağım. Bir de etkinlik mi yaparım bilmiyorum ama şey böyle çekiliş falan mı yaparım bilmiyorum ama işte böyle site açacağım. Daha şimdi bu videoda söylemeyeceğim. Daha aktif değil çünkü daha bir şey yapmadık. Ve şey peluş oyuncak serileri olur ya hani çekiyorum ben. İşte onun introsu gelecek ki o serilere özel gelecek. Böyle hani yaptığım hani intro var ya, animasyon. Heh. O şey işte o aslında ana şeyler. Böyle oyun videoları çekerken ya da animasyon introsu falan. O peluş oyuncak başka. Peluş oyuncaksa sadece peluş oyuncaklar var. Başka hiçbir şey yok. Neyse bu kadardı video. Daha 1000 abone olamadık. 1000 abone özelde bir oyunumuz var. Onu oynayacağız. Canlı yayında oynayacağım çünkü videolarda sevilmiyor. Yani canlı bir şekilde beraber konuşmayı çok istiyorum. O yüzden de 1000 aboneyi bekletiyorum. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup like attıysanız görüşürüz ve bay bay. Ve yorumlarda sabitlediğim kanalda benim yeni Roblox animasyon kanalım, eski videoları geri yüklüyorum ve eski videoları yüklerken yeni animasyon yapıyorum orada. Görüşürüz, bay bay.